Şimdi yalnız yürümeni istiyorum. 50 adım düz gidiyorsun. Sonra sağa sapıyorsun. Tamam?
Çok çok pardon.
Nereye gidiyorsun? Derse. Bu tarafa gideceğiz. Hayır, bu tarafa geç kalıyor zaten. Hadi koşalım, koşalım. Hadi koş.
Deniz Bağcı.
Burada.
Ayşe Kurtuluş.
Burada.
Mehmet Torunoğlu.
Buradayım.
Ela Bayındır.
Hayat anne karnında da başlasa, toprakta da başlasa, yolculuğu karanlıkta başlar ve karanlıkta biter.
Ellerin yorulmadan 24 saat benimle konuşurdu.
Hepimiz bir gün bu karanlıktan geçmek zorunda kalacağız ve ışığa ulaşacağız.
Benim için yeni kapılar açılmıştı.
Oğlum görmüyor musun?
Özür dilerim, pardon.
Yeni arkadaşlar, yeni düşünceler, yeni bir şiirsellik.
Gördüğün şey düşlediğindir.
Şaire itiraz ediyorum. Düş gören gözler değil, akıldır. Gözlerim görmüyor, yine de düş kuruyor. Düşümüz bir gün mezun olmak.
Hayatımın en güzel yılları, bugün bile mutluluk veren anılar.
Ziyan yok, devam edelim. Anladım bize. Değişiyordu, gidiyor, sonbahar geldi. Gıdıklandın mı?
Kar yağmayacak. Derse konsantre ol. Şemsiye lazım değil. Şemsiyeyi bana ver. Bana. Bana ver dedim sana. <laughs>